Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bu hafta yengeç burçları neler bekliyor? 1 Mayıs 7 Mayıs haftası yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yengeç olanlar neler bekliyor? Bakalım yengeç burçları. Lüks kaliteli ortamlara girebilirsiniz yengeç burçları. Bu hafta gerçekten güven, azim, zenginlik ve bir rahatlık enerjisi var. Oh be, hayat bana artık sonunda sunuyor gibi bir enerji var. Fakat biraz böyle biraz ya bunda nedense bir sağlık enerjisi aldım. Ellerim kollarım bağlı, hareket edemiyorum. Çok yerimden bıçaklandım bir enerjinizi anlık olarak sanki gelecek gibi. Aslında burada sistem birazcık senden sabır istiyor. Bir ayrılık olabilir. Mevcut iş yerinden ayrılabilirsin. Aşk hayatında bir ayrılık olabilir. Biraz gerginlik, gözyaşı dökebilirsin. Aslında bunu biraz da kendi kendine yapabilirsin. O yengeçin o duygusallığı böyle <laughs> devreye girebilir arkadaşlar. Bir dediğim işte bitiş olabilir. İş arkadaşın gidebilir belki. İş arkadaşın gitmesiyle birlikte hani orada bir gözyaşı, bir dram enerjisi var arkadaşlar. Ama bakar mısınız burada benim kupa ası kartıyla birlikte güzel teklifler alabilirsin. Mutlu bir evlilik yolunda ilerleyecek olabilirsin arkadaşlar. Burada bir bebek müjdesi alabilir. Çevreninden biri, akrabalarına bir bebek müjdesi alabilirsin. Kader çarkı attı. Şimdi hayatında aslında seni burada sıkıştıran sabır etmeni, sabır. Aslında sistem senden buradan bir sabır enerjisi istiyor. Sabır enerjisi birlikte o döngülerin aslında biteceği bir şey. Yani döngüler sürekli belki ben aynı döngüler içerisinde oluyorum gibi bir enerjin de hakim olabilir arkadaşlar. Buradan taklitler, endişe, evet endişeli bir ruh haliniz var gerçekten. Evet. Hı. Aslında şimdi şöyle, sistem senden diyor ki burada öğrencilikle alakalı. Sen aslında sistem sana bakın kesinlikle sistem mesajı sana şöyle. Sistem diyor ki sen burada yapamıyorsan bile taklit et. İyi taklit et, güzeli taklit et. Paran mı yok? Paranın olduğunu taklit et. Yani o enerji frekansına gir diyor aslında. Taklit enerjisi bile ya da birileri sizi taklit edecek de olabilir arkadaşlar. Ben burada hem sistemi sizden ne beklediğini hem ne olabilir bunları söylüyorum. Bir taklit dediğim gibi taklit enerjisi var arkadaşlar. Yapamıyorsan taklit et. Zengin mi değilsin? Zenginliği taklit et. Ev mi almak istiyorsun? Ev al. Araba mı var? Sanki o arabandan o gibi o araba sendeymiş gibi, seninmiş gibi, almış gibi onu biraz taklit et diyor. Endişeli, endişeli bir ruh halin olabilir. Hayatının mevcut düzeni, iş, para, kariyer, aşk hayatın senin endişeye sürüklüyor olabilir. Burada bir şeyleri yengeç enerjisini kendi kendine kabul etmen gerekiyor aslında. Tamam bu böyle olmuyor. Çünkü burada kader çarkı attı. Bir şeyler üzerinde çok çaba sarf ettim.
Çok uğraştın, çok emek harcadın ama diyorsun ki sen emeklerimi alamadım, karşılığı verilmedi. Çok çalıştım, bana karşılığı verilmedi. Haksız yere çıkarıldım, karşılığını alamadım hiçbir şekilde. Yaptığım emeklerim aile hayatı olabilir, iş, para, kariyer hayatında olabilir, alamadım. Burada aslında kader senden bunu biraz kabullenmeni bekliyor. Bunu diyor ki sana kabul et diyor. Tamam alamadım, okey alacaksın yani. Ne verdiysen sisteme onu alırsın. Bunu aslında biraz kabul etmen gerekiyor. Olmadı mı? Tamam, olmaması gerekiyor. Bunu kabul et diyor. Çünkü sen burada öğrencisin. Öğrenmeye geldin. Deneyimlemeye geldin. Deneyimleyerek yaşamaya geldin. O yüzden burada biraz öğrenme enerjisinde olman gerekiyor. Yengeç burada. Biraz da burada şey olabilir. Öğrencilik. Birileri ders verecek olabilirsiniz. Ders anlatacak olabilirsiniz. Hayat dersi verecek olabilirsiniz. Yengeç burçları, yükselen burcu, ay burcu, Güneş burcu. Ekstra iş, para, kariyer hayatınızda arkadaşlar bir karar aşamasındasınız. Yeni atılımlar, yeni şeyler, sezgilerini kullanıp bir atılımlarınız olacak. Cesur adımlarla ilerleyecek. Çünkü fırsatlar geliyor, tamam mı? Bu hafta gerçekten fırsatlara kendimi açıyorum deyin. Gerçekten burada alacağınız kararlar, bu adım atacağınız konu her neyse, yeni bir iş değişikliği yapabilirsin. Bir şeyler aslında şöyle bir şey. Sistem sana diyor ki kabullen, adım at, zaten sana gelecek gibi bir enerjim var. Bir dakika, ben bunu yazmak istiyorum. Kabul et ve adım at. Et ve adım at yengeç burçları. Burada zaten hani sen o özgüvene geleceksin. Sorunlar uzun zamandır iş hayatındaki sorunlar kalkabilir. Bu sorunların kalkması biri gidecek olabilir, biri gelecek olabilir. Ama sizin mevcut iş hayatınızda bir sorunlar varsa bunların aslında kalkacağı, yeniye yer açacağınız, doğru kararlar verdiğiniz ve kararlarınızın arkasında durduğunuz bir enerji ve biraz da farklı bakış açıları karşı bakar mısın? Adalet. Bu kadar olur. Dediğim gibi iş, para, kariyer hayatınızda, iş hayatınızda adaletsizlik <coughs> yapıldığını düşünüyorsanız kader çarkı zaten geldi. Kader çarkı dönecektir. Kim sana adaletsizlik yaptıysa bu dönecektir. Kart attı bu yüzden evet, umut. Umut her daim var. Umudunu koru diyor aslında sistem sana. Burada. Yani umutlanacaksın aslında. Burada şey maddi manevi anlamda bir uyum var arkadaşlar. Cömert bir enerji var. Yani sistem sana o beklediğini sunacak diyor. Yapmak diyor. Aslında sen eşeğini sağlam kazığa bağlı laf değil. Zekanı kullan ve eşeğini sağlam kazığına bağlı. Özellikle iş hayatında arkadaşlar bir şeylerin önüne geçmen gerekebiliyor. Bunun için de yap diyor, tamam mı? O an ne yapman gerekiyorsa iş hayatında mı yap. Atıyorum şöyle bir şey de geldi. Şans topu mu? Yani o şans oyunları mı oynaman gerekiyor? Oyna. Sistem sana bunu söylüyor. Bakalım aşk hayatına. Oo, çok güzel. Mutlu, müjdeli haberler. Beklediğin uzun dönem bir haberler. Lakin <laughs> yıkılan bir kule kartında ilişkinde aslında senin dediğin gibi olmadı. Yani anlık mutluyum.
Şöyle bir enerji var. Anlık mutluyum. Müjde sana bak, müjdeli haberler gelecek. Beklediğin haberler gelecek. Bunda nedense şöyle bir enerji alıyorum. Geçmiş hayatında işte Merkür Retrosu var ya. Geçmişten birileri hayatına gelebilir. Gelen bu insanların lakin senin istediğin gibi tekrar yıkıma uğrayabilirsin. Bak bu konuda aslında biraz dikkatli olman gerekiyor. Yengeç burcu. Nişanlanmak kartı attım. Aile müdahalesi kartı attım. Partnerinizi destekleyin kartını attım. Burada da hep niye aynı kartlar çıkıyor ben anlamadım yani. Ya ben karıştıramıyorum ya bir şey var. Şimdi şöyle. Şimdi bir nişan atabilirsiniz. Nişanlıysanız arkadaşlar. Ya da ilişkinize bir üst noktaya taşınabilir arkadaşlar. Ama taşınmayla birlikte burada bir müdahale söz konusu. Birileri bu ilişkiye müdahale ediyor. Bak müdahale edebilir. Çünkü bu da size yıkılmanıza, üzülmenize, işte başından hani kaynar sular dökülür ya insanın, öyle bir enerji olabilir. Lakin bu biraz kısa süreli bir enerji. Burada tekrar gücünüzü, irade, saygınızı koruyacaksınız. O imparator enerjisini güçlü bir enerjiye geçeceksiniz. Burada partnerinizin de sizin desteklediğini aslında göreceksiniz. Fakat burada ilişkinizle alakalı sabır göstermeniz gereken durumlar sistemsel olarak da hayatınızda biri yoksa istediğiniz düzeyde bir şeyler gitmiyorsa burada bir sabır enerjisi göstermeniz gerekiyor ki sizin taahhüt ettiğiniz hayat arkadaşınız hayatınıza girebilirsin. Aşk hayatınızda gerçekten sistem senden sabır bekliyor. Yengeç burçları. Bakar mısınız? Sana da güven kartı attı. Boğa burcuna da güven kartı atmıştım. Kesinlikle sistem senden, sen bana kendini bırak. Biraz diyorum ki yengeç burçlarına biraz kabullenme enerjisi. Kader, çünkü kader çarkı senin için isteklerini yerine getiriyor. Sen güven diyor yengeç burçları. Umarım haftanız muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz yengeç burçları. Bay bay.